Değerli arkadaşlar, bu hükümet ülkemizi neredeyse artık bir narko devlete döndürecek. Narko devlet. Narko devlet ne demektir biliyor musunuz? Narkotikten geliyor bu tabir, narko devlet. Ülkenin devlet kurumları kullanılarak uyuşturucu ticaretine göz yumulması ve önünün açılması demek. Bakın, basını susturmuşlar. Yargıyı susturmuşlar. İş dünyasını susturmuşlar. Bunların hepsinin arasında menfaat ilişkilerini kurmuşlar. Bizim pırıl pırıl gençlerimiz var. Ne yazık ki şu anda ülkeyi yönetenlerin planlı, programlı bir eğitim politikası yok. Türkiye'nin gerçek gündeminin başında işsizlik var. Bu vahim tablonun en yeni göstergesi TÜİK'in daha dün açıkladığı işsizlik rakamlarında var. Açıklanan rakamlara şöyle bir bakalım. Dünkü TÜİK'in açıkladığı rakamlar, işsizlik rakamları. Bakın, son bir ayda, yani son 30 günde toplam 193 bin vatandaşımız işini kaybetmiş. Yani işsiz sayısı bir ayda 193 bin kişi artmış. Günlük ortalama 6500 kişi ediyor. Ama DEVA iktidarı inşallah bu açlık utancını, bu mutlak yoksulluk utancını temizleyecek. Hep beraber zenginleşeceğiz. Öyle 3-5 kişinin zengin olması ülkenin kalkınması değildir. Ülkenin topyekün zenginleşmesi bir ülkenin kalkınmasıdır. Biz milletin egemenliğini yeniden tesis edip hukuk devletini inşa edeceğiz. Kurumları güçlendireceğiz. Kuralları işleteceğiz. Biz her şeyi göze aldık. Biz bu yola baş koyduk. Yolumuzdan asla dönmeyeceğiz. DEVA hareketinin büyük bir değişime önderlik yapacağını çok iyi biliyoruz. DEVA Partisi'nin tertemiz kadroları bu pisliği temizleyecek. Aziz milletimizle birlikte ülkemizi bir avuç çetenin, mafyanın, suç örgütlerinin cirit attığı bir ülke olmaktan kurtaracağız. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın.